Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Ozmo yumurta kafa açılışı yapacağız. Bunun içinde ise böyle silindir tarzı bir kap var. İçinde yapılışını gösteren, malzemeleri falan gösteren kağıtlar oluyor. Ve içinde de oyuncak çıkıyor. Bu yüzden seviyoruz ve yüzü var. Ve her yüzünde şurada ismi var. Örneğin bu şakacıymış. Aha, ne kadar şakacı.
Abi benim yumurtam nerede? Daire buradaydı. Ya sen sihirbaz mısın?
Metin. Hadi seninki neymiş göster bakalım.
Neşeli.
Yok.
Evet.
Ha, evet neşeli.
Ne oldu?
Gülmekten ağlıyor. <laughs> Gördüğünüz gibi neşeli. İsmi hemen burada yazıyor. Ve gülmekten artık süt döküyor. <laughs> Yaş bitmiş ya. Şimdi yavaştan böyle şurada hemen açma yeri oluyor. Direkt parçalamayın. <laughs> Hemen yavaştan şuradan, ama ben açamıyorum. Neyse parçalayalım. <laughs> Zarar çıkmaz.
Nerede böyle şöyle yerleş.
Yeah. Dikkatli aç, kırılmasın. Gördüğünüz gibi. <laughs> Çok değişik duruyor böyle yapınca ya. Yarısı gerçek, yarısı şey.
Şöyle. Şöyle benimki de böyle.
Ama benimki biraz ince gidiyor.
Ağlaması taşmış arkadaşlar.
Ben açamadım.
Bitti, bitti, bitti.
<laughs> Allah'ım yapılışına bakar mısınız ya? Ağzından çikolata, dilinden süt akmış.
Benimki de şöyle olmuş. Bak ağlaması gitmiş ikisinde.
Süt akmış. Ve benimki çıkarken kırıldı. Size dediğim silindir kutu burada. Önce şunları gömelim. Böyle ikiye bölünebilir, sıkıntı yok arkadaşlar. Normal bu.
Ben birleştirdim hepsini.
Benimki parçalandı açarken.
Fazla bende büyük şeyler var.
Göm. Toplayalım. Çöpe atacağız. Şimdi kutumuzu açtık. Burada çeşitleri var. O oyuncağın bir sürü çeşidi var tabii ki de. Arkasında da yapılışı var. 1, 2, 3, 4 diye sıralanmış. Şimdi
Bak şunu açar mısın?
Aa şey.
Aa, Ozmo karakteri. <laughs> Ozmo karakteri ne yapıyor?
Şöyle. Ne? Silgi çıktı dur. Silgi. Neymiş?
Benimki kalem galiba.
Şöyle. Aa ya var ya şuradaki arkadaşlar Ozmo ve şu fırıncı çıktı şimdi. Ozmo şeydi arkadaşlar. Ben şöyle Ozmo'yu almıştım. Balkondaydım herhalde. Şöyle Ozmo'yu sanki şey aşağı atıyormuş gibi gitti. Ondan sonra yanlışlıkla nasıl yaptıysam çöp vardı orada. Tam çöpün içine girdi var ya. Çöpün içinde de zaten şeyler vardı. Çok doluydu.
Şunu sokamadım. Sanki denizdeymiş gibi şey oluyor da. Şu galiba şöyle sallanıyor. Evet, sallanıyor.
Abi sana bir şey çıktı mı? Şey, bana silgi çıktı.
Bana da kalem arkası çıktı.
Bakayım.
Şöyle kalemin arkasına takılıyor. Ama ben tam şey yapamadım ama. Önce şöyle.
Yemek hazır. Hanım yemek hazır. Ver bakayım.
Bekle şunu takayım.
Dur.
<laughs>
Hanım yemek hazır. 50 tane pizza yaptım. Hanım.
Abartmasan mı? Şöyle.
Şöyle şurası, şuradaki şapkası şey arkadaşlar.
Şunu takamadım ya.
Silgi.
Şunu takamadım ya. Heh.
Ta.
Şöyle takalım.
Neymiş?
Şöyle olsun.
Şöyle.
Şuraya şey kalem arkasının şey gireceği kısmı takalım. Takabilirsem.
Ama onu bana versene. İyi de o uculu kalemlere takılmıyor ki.
Biliyorum kurşun.
Sana kuş.
Bende süs olan kurşun var da nasıl girecek anlamadım.
O silgi şu oluyor ama şey hız.
Arkadaşlar bana şöyle Ozmo Surf yapıyor. Bana böyle bir kalem arkası çıktı. Şuraya kalem takılıyor. Ve bildiğim kadarıyla böyle kalemi salladığımızda bu da sallanıyor ama ben yapmayı denedim. Ozmo fırladı. Huy, uçtu.
Ve arkadaşlar benimki de fırıncı abi usta. Şöyle gözlüklü, sağ üstünde şey var, şapkası var. İşte böyle başka bir şey yok zaten. Bir de gözleri ağzı falan <laughs> var.
Silgi.
O kadar.
Bir de Metin'in kafasındaki açtığı şef şapkası silgi Metin'ki o kullanışlı. Aslında ikimizinki de şey malzeme, kalem, silgi.
Aa.
Evet.
Aa!